Emekliyim, AK Parti'ye oy yok diye diye vatanı sattınız. kırk yaşında emekli olma hakkına sahip oldunuz, ekmeğini yediğiniz vatana ihanet ettiniz. Ekonomiyi bahane edip P K K'yı seçtiniz. Mültecileri bahane edip P K K'ya arka çıktınız. Atatürk'ün partisiyiz deyip dün akşam APO sloganları atanlarla karşılıklı göbek attınız. Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı onca yatırımlar, onca vatanı için çalışmaları, gece gündüz yatmamaları, Türkiye'si için, vatan için koşturmalarına göz yumup heykel yapanlara oy verdiniz. P K K'nın çanağını yalanlara oy verdiniz. Kandil'e köpeklik yapanlara oy verdiniz. Ya söylesenize, şerefinizi kaç kuruşa sattınız? Ekonomi pahalı, şu bu pahalı diyerekten ciğeri beş para etmeyen çakallara biz zaten oy vermeyiz. Siz artık biz Atatürk'ün partisiyiz diyerekten gezinmeyin. Siz Atatürk'ün adını kullanaraktan P K K'nın çanağını yalayacak kadar şerefsiz insanlarsınız. Siz artık biz Atatürk'ün partisiyiz demeyin. Siz P K K'nın partisi olmuşsunuz. Yani Atatürk'ün bari adını kirletmeyin. O Atatürk'üm atam izindeyiz diyorsunuz ya, atanız yerinizden kalksa yemin olsun bak sizin suratınıza tükürür. Siz benim partime sahip çıkmadınız, P K K'nın izinden gidiyorsunuz diye. Gözünüzü o kadar kin ve öfke bürümüş ki Recep Tayyip Erdoğan'a karşı öyle bir cephe almışsınız ki karşınıza Apo'yu da koysalar oy verirsiniz. O kadar aşağılık insanlarsınız. O kadar vatan hainisiniz. Ha diyorsunuz ya C H P'ye oy verenler vatan haini mi? Evet, C H P'ye oy verenler bizim gözümüzde vatan haini. Çünkü C H P'nin içinde kravatlı teröristler var. C H P'nin içinde P K K'lar var. Biz bu seçimi kaybettik ama siz kazanmadınız. Bu seçimi kaybetmek ne kadar içimizde, hangi ülkede, hangi şehirde vatan haini var onları görmemize vesile oldu. Ha unutmayın, davul sizin elinizde ama tokmak Recep Tayyip Erdoğan elinde. Tokmağı olmayan bir davuldan ses çıkmaz.